Son vakıftan çoğu gelip yardımlar topluyordu. Allah muhafaza. Burada para mı yoksa akıl mı? Akıl demek daha üstün çıkıyor ortada. Biz de göreve başladığımızda tabii eski Samsat'tan kalan sıkıntıları bilerek ya da yaşam içindeki sıkıntıları bilerek dedik ki Samsat'ı nasıl canlandırabiliriz? Sahabe Safvan bin Muattal Külliyesi bir şekilde e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeyken Çevre Şehircilik Bakanlığı el attı. Şimdi inşaatı hala devam ediyor. Bu karşıda Sahabe Safvan bin Muattal Külliyesi. Yani çok ciddi maliyetler, masraflar ediyor. Biz hem Sahabe Safvan bin Muattal için bir e, hikaye, bir de sembol oluşturduk. Bitiminde inanç merkezinde olarak Adıyaman'ın da çok, Adıyaman ve bölge için çok ciddi merkez olacağını düşünüyorum. Yine Samsat'ta e, sulama üç yılda düzenli akıyor. E, tarımsal sulama. Tamamı sulanmıyor tabii. yirmi üç yirmi dört bin dönüm sulanıyor. E, otuz beş kırk bin